Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin. Okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif suresini ve diğer kısa sureleri dergâh izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Hasılan surelerden, hasıl olan sevaptan ya Rabbi evvelen Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu şeriflerine hibeledik, sen vasıl eyle. Evveli Adem aleyhisselam, ahiri Muhammed aleyhisselam, her iki peygamber arasında nice peygamberler gelip geçmişse cümlesinin ervahına hibeledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ashab-ı kiram, ashab-ı güzin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain, tabi'in, tebe-i tabi'in, eyyme-i müçtehidin, fukaha, kurra, tullab, huffaz, musannifin ve bil cümle hamele-i Kur'an ervahına da hibe eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Analarımızdan, babalarımızdan, aba ve ecdad, akraba-i taalukat, komşu ve yaranlarımızdan ahirete irtihal edenlerin cümlesinin ervahına hibe eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve hayren nasirin. Özellikle İstanbul'umuzda bulunan Peygamber kabri Yuşa Aleyhisselam'ın ruhu şeriflerine hibe eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Sahabelerin ileri gelenlerinden Hazreti Eyyub el Ensari Hazretleri ve diğer arkadaşların ruhlarına da hibe eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve hayren nasirin. Bu civarlarımızda metfun olan zatların da ruhlarına hibe eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, cümle ölmüşlerimizin ruhlarına hibe eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Bizi dinleyip de amin diyenlerin cümle geçmişlerin ruhlarına hibe eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbel alemin. İsimleri unutulmuş, nesli kesilmiş, bana da bir Fatiha okuyan yok mu diye bekleyenlerin de ruhlarına hibe eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, dualarımızı kabul eyle. Şu mübarek cuma gecesinde ya Rabbi, el açıp yalvaran, hastane köşelerinde, hapishane köşelerinde her türlü sıkıntısı olanlara ya Rabbi, hastalara şifa, dertlilere deva, borçlara edalar nasip eyle. Ya Rabbel alemin, kimin ne sıkıntısı varsa sıkıntılarını aç ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve hayren nasirin, dualarımızı kabul eyle. Vatanımızı, milletimizi her türlü belalardan, kazalardan muhafaza eyle ya Rabbi. Kahraman ordumuzu havada, karada, denizde Muzaffer eyle ya Rabbel Alemin. Şu hastalığı da en kısa zamanda ya Rabbi şu memleketimizden uzaklaştır ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin.